Evet. 5. soruyu demiş arkadaşımız. 5. soruda binary bilgisayarda binary kodları varmış. Bu kodlara göre 8 satırlı 2'nin kuvvetleri şeklinde yazılmış kodlar. Birinci satırda yani şurada 2 üzeri 0. 2 üzeri 0 biliyorsunuz 1. Rengini değiştireyim. 2 üzeri 0 1. 2 üzeri 1 2. 2 üzeri 2 4. 2 üzeri 3 8. 2 üzeri 6 64. 2 üzeri 7 128. Şimdi bizden 69 sayısını binary koduyla nasıl yazılması gerektiğini söylüyor bize. Binary kodunun 69 sayısını nasıl yazarız? 69'un içinde burada en büyük olandan başlayarak geriye doğru gideceğiz. 64, 69 içinde var. 69 eksi 64 geriye 5 kaldı. O zaman şu 2 üzeri 6'nın olduğu yerde bir tane 1 var. 2 üzeri 5'in olduğu yerde 0, 32 yok. 2 üzeri 7'nin olduğu yerde 0. Evet. O zaman 2 üzeri 4, 16'nın olduğu yerde yine 16 elimizde yok. Orası 0. 8'in olduğu yer yine 0. 4'ün olduğu yer. Evet, 5'in içinde bir tane 4 olduğu için şuraya bir 1 yazacağız. 5'ten 4 çıktı. Geriye 1 kaldı. 2 üzeri 1, 2'nin olduğu yerde 0 olacak. Çünkü elimizde 1 var. 1'in olduğu yerde 2 üzeri 0 yani 1'in olduğu yerde yine 1 olacak. Öyleyse soldan sağa doğru 1, 0, 1 yani şu soldan pardon bu taraftan sağdan diyeyim ben. 1, 0, 1, 0, 0, 0, 1. C şıkkı olacak. Bu 6. soruydu. 5. soruydu. 15. soru demişsiniz. 15. 15. soru. 15. 15. soruyu hemen hızlıca anlatıvereyim. Şimdi öğretmen buradan çözümlemesini doğru yapanların çikolatasını verecek, gofretini verecekmiş. Bitter çikolatalı gofretin çözümlemesini doğru yapan 8 öğrenci var. Şu bitter çikolatayı doğru çözümleyen bunlar. 8 öğrenciye 8 çikolata gofret verince 13 tane bitter çikolatalı gofret kalmış elinde. O zaman ne olacak? 13 artı 8 13 artı 8 eşittir 21. Öğretmen de 21 tane beyaz, 21 tane de bitter çikolata varmış. 21 bundan, 21 bundan. Diyor ki Bülent öğretmen de kaç tane beyaz çikolata gofret kaldı? Şimdi 6 öğrencim bilmiş şu beyaz çikolata, yoksa 7 öğrencim bilmiş. Bakıyoruz, şunlar eşit zaten. 7 üzeri 2. 3. 2 burada olduğu için, 3. yerde olduğu için eksi 3 olması lazım. 7 öğrenci doğru bilmiş. O zaman 21 eksi 7 eşittir 14. 14 olması gerekiyor cevabımız. Elimde, öğretmenin elinde kalan çikolata sayısı. 16. soru. 16. soru biraz uzun. 16. soru güzel bir soru. Şöyle ekranda büyütmeye çalışayım. Şimdi 16. soruda önemli olan şu tablo. Tablodaki şu renkler önemli. Buradaki örnek kafa karıştırıyor. Şuraya baktığımız zaman şuraya birincisi yeşil, kahverengi. Yeşil, yeşil ve kahverengi. Bu sayıyı veriyor bize. Yani sayımız kaçmış? 51. Sayımız 51. Şunu silelim. Sayımız 50. Sayımız 51. Sonraki renk çarpanı veriyor. Sonraki rengimiz ne? Sarı. Sarının çarpanı kaç? 10 üzeri 4. Çarpı 10 üzeri 4. Çarptığımız zaman bunu 10 üzeri 4'e çarptığımız zaman 51, 4 tane 0. 1, 2, 3, 4. 510 bin. Son renk gümüş rengi ise şurası gümüş rengi ise bize bunun aşağı yukarı farkını veriyor. %10 fark. Bunun %10'u ne yapar? Şöyle %10 diye yazayım. Bir sıfır buradan, bir sıfır buradan gitti. Ne yaptı? 51 bin. Hemen 51 bini bulduk. 510 binden şöyle şuraya getireyim. 510 binden 51 bini Toplayacağım ya da çıkartayım önce. Çıkartacağım. 50 511'den yine 51.000'i toplayacağım. Bu aradaki sapmayı veriyor. Fark aşağı yukarı az fazla. Şurayı çıkarttığımız zaman ne çıktı şurası? 459.000. Burayı çıkarttığımız, burayı topladığımız zaman da 561.000. Şimdi bunun olması gereken yer, bunun olması gereken aralık bu aralıkmış. Bunu da bilimsel gösterim olarak yazarsam eğer ben burayı şuraya getiririm. 4,59 çarpı 1, 2, 3, 4, 5. Yani 4,59 çarpı 10 üzeri 5'ten büyük. Şuraya getirirsem 5,61 çarpı 10 üzeri 5'ten küçük. Şıklara bakıyorum. 4,3 çarpı 10 üzeri 4. 10 üzeri 5, 10 üzeri 5, 10 üzeri 5 arasında. Bu değil. Bu da değil. 5,2 5,6'dan küçük. Evet olabilir. 4,59'dan büyük. Evet. Cevabımız C şıkkı. Bu zaten 6,2 5,61'den daha büyük olduğu için olmaz. Evet. 16. soru. 18. soru yapılamamış. 18. soru yapılmamış. Şimdi burada Rize Fırtına Vadisi'nde yürüyüş yaparken kaybolan bir turisti bulmak için kullandığı cep telefonuna gelen sinyalleri incelemiş. Bunları bilim çözümleme olarak yazmışlar. Bunlar biz çözümlenmiş sayıları çözümlenmemiş. 10 üzeri 0 1'dir. Başına 1 yazmasına gerek yok. Burada da 1. Yani 1 tam 10 üzeri eksi 1 virgülden sonraki ilk sayı 20, 10 üzeri eksi 2 yok. 0, 4. 1 tam 204. Bu yine 1 tam 10 üzeri eksi 1, 1 sıfırdan virgülden sonraki ilk sayı 1,3. Yine bu 1,2 eksi 2 olduğu için 10 üzeri eksi 1'in olduğu yere 0 yazacağım. Buraya 8.
Burası 1 virgül 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 olduğu için eksi 1 de yok. 4, 5. Diyor ki buna göre sinyal gücü en fazla olan bölge. Sinyal gücü en fazla olan 1,204 mü, 1,3 mü, 1,08 mi, 1,45 mi? Tabii ki 1,3 cevabımız Bursa. Evet, devam edelim. Evet, 20. soru. 20. soruda yapılamamış bir soru. Şimdi ben bunu zaten yazması zor olduğu için kısaca anlatayım. Burada